Merhaba arkadaşlar. Profesyonel Ekip Eğitim Kurumları'nın ders anlatımı videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçgende açılarla ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen fazla uzatmadan sorularımıza dönmek istiyorum ama öncesinde şu hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar soruların çözümünden önce sizlerin de soruya bir bakıp çözümü yapmanızı tavsiye ederim. Anlamada faydası ol- olmaktadır. Devam edelim. Şimdi sorumuza bakalım. Bir zemine A ve B noktalarında dik olarak yerleştirilmiş eşit uzunlukta iki çubuk verilmiş. Dik bir şekilde yerleştirilmiş. Bu çubuk A çubuğu devrilerek, değil mi, saat yönünde alfa derece döndürülerek, bu yönde alfa derece döndürülerek çubuğun ucu B'nin tam ortasına denk gelmiş. Tam ortasına denk gelmiş. Demek ki şu iki mesafe arası eşit. B çubuğunda hiçbir değişme olmadığına göre alfa açısını sormuş bizden. Hemen şekli dökelim. Zeminimizi çizelim. Şöyle bir zemin çizelim. Burada bir B çubuğumuz var. B çubuğumuzu biraz daha uzun çizelim. Daha açımız daha net gözüksün. Bir B çubuğumuz var. Buradaki A çubuğumuz, buradaki A çubuğumuz devrilmiş. Nasıl devrilmiş? B'nin tam ortasına denk gelecek şekilde. Yani bu uzunlukla bu uzunluk eşit olacak şekilde. Başlangıçta boyları da eşitti bunların. O zaman ben şu B çubuğu, bu da A çubuğu. Şimdi o zaman A çubuğu kaç derece dönmüş olur? Alfa derece. Zaten bize soruda bunu soruyor. Alfa derece saat yönünde döndürülmüş olur. Bunlar zemine dikti. Verilenleri hemen şeklimizin üzerine dökelim. Öncelikle burada iki eş parçaya tam orta noktasına denk geldiği için A'ya A deriz. Başlangıçta boyları eşit olduğu için ben buna iki A diyebilir miyim? Çok rahatlıkla derim. iki A dediğime göre gelin burada bir muhteşem üçlü oluşturalım. Hemen muhteşem üçlüyü oluşturduk. Buraya A, buraya A kalırsa o zaman buradaki mesafe uzunluğum da A olur. Görülüyor ki hemen diğer bir renkle belirtelim. Buradan görülüyor ki A, A, A kenarlar A ise o zaman buradaki açılara kaçar derece kalır? altmış, altmış derece kalır. Buraya o zaman kaç kaldı? otuz kaldı. E, ikizkenar üçgen olduğu için burası otuz derecedir. Bunun tamamı doksan dereceydi, dikti. O zaman alfa artı otuz eşittir doksan derece. Alfamız buradan altmış olduğu görülür. Devam edelim ikinci sorumuza.
İkinci sorumuza şöyle devam edelim. A noktasından tavana asılmış bir top gergin bir iple A noktası etrafında her iki yönde salınım yapmaktadır. Topun farklı üç noktadaki konumlarını belirtmiş. Nasıl? Evet, topun farklı üç noktadaki konumlarını belirtmiş. Ne demiş? C, B ve D noktalarında. Burada önemli dikkat etmemiz gereken nokta ipin boyu değişmemektedir. Yani A C uzunluğu A B'ye, o da A D'ye eşittir. Burada şekil biraz küçük. Şeklimizi şuraya çizersek, şeklimizi buraya çizelim. Burada bir salınım yapmış, buraya denk gelmiş. Sonra burada bir salınım yapmış, buraya denk gelmiş. Hemen şeklimizi oluşturalım. Evet. Böyle aslında bir üçgensel bir şekil oluştu. Hemen sorumuza bakalım. Noktalarımızı yazalım. A, C, B ve D noktaları. Noktalarımızı yazdık. Şeklimizi oluşturduk. Açılara geçmeden önce verilen ifadelere bir bakalım. Evet, açılarımıza yazalım hemen. Burası kırk derece. Başka bir açımız var mı? Verilen yok. O zaman gelin kenar uzunluklarını yazalım. Yani eşit ipin uz- uzunluklarını yazalım. Burasıyla burası eşit ve burası eşit. Bu üçü birbirine eşittir. Bu eşitliği yazdıktan sonra bizden x'i sormuş. X'imiz de burada. Buradan bizden x'i sormuş. X'i de yazdık. Hemen harflendirme yoluna, yoluna gidelim. Bu açı A derece olursa bu açıya x değil A derece diyelim. O zaman ikizkenarlıktan burası A derece olur. Burada da A C B'de A C B'de bir ikizkenar olduğu için burası da x artı A derecedir. Bakıyorum şimdi şuradaki dış açımıza bakacağız. Burası çok önemli. Buradaki dış açı iki farklı iç açının toplamına eşit. Hangi iki iç açı? Öncelikle x artı x artı a, yani iki x artı a eşit buradaki dış açı. Bir de a artı kırka mı eşittir? Bir de a artı kırka eşittir. iki iç, bir dış açı. Buradan a'lar giderse iki x'im eşittir kırk olur. Buradan da x eşittir yirmi derece olur arkadaşlar. X'imizi buradan yirmi derece buluruz. Devam edelim. Evet, bir şekil çizdirme sorusu. Güzel bir soru. Hemen sorumuza bir göz atalım. Demiş ki A C B yirmi derece olmak üzere bir tane A B C üçgeni çizelim. Bir tane A B C üçgeni çizelim.
A, B, C. Sonra A B'nin devamı olan demiş ki A B'nin devamında olan bir D noktası alalım. Alalım. Bir D noktası aldık. Bu D noktasının alınmış. D noktasından B C kenarına inilen dikmenin A D'den B C'ye bir dik indik. Ve bu E noktası mı oluyormuş? Evet. Dikmenin ayağı E'dir. Çok güzel. Biz de evet soruda birkaç eşitlik daha vermiş. Ve açımız var. Açımızı da hemen yerleştirelim şeklimize. A C B açısı yirmi derece vermiş soruda. Sonra A B, A D, E C bunlar eşitmiş. A B, A D eşitmiş. A B, A D'ye eşitmiş. Çok güzel. O da E C eşitmiş. Bu da E C eşitmiş. Aç, kenar eşitliklerini yazdık. Şimdi burada doksan derece var ve karşısı hipotenüste ikiye bölünmüş. Burada ne görünüyor hemen? Muhteşem üçlü açık ve net bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Muhteşem üçlü yazdık. Bu üç kenar birbirine mi eşit? Ve aynı zamanda burada bir eşitlik vardı. O zaman sorumuz çıktı. Bizden nereye istiyor onu bakalım. Açılarımızı yazalım. B D E. B D E. Bizden şu tepedeki açı istiyor. O zaman hemen açılarımızı yazalım. Burası yirmi derece ise burası yirmi derecedir. Burası kırk derecedir. Burası kırk derecedir. Burası da kırk derecedir. Buraya da ben alfa dersem alfa artı kırk burada doksan olduğu için doksan derece midir? Alfa artı kırk eşittir doksan derece. kırkı bu tarafa atarsam alfa buradan elli derece olur. Arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Güzel bir katlama sorusu burada. Hemen sorumuza bir göz atalım. Demiş ki A B C üçgenimiz belli. A B A C'ye eşitmiş. He, o zaman hemen yazalım. Şu A B ile A C birbirine eşitmiş. <coughs> Eşitliğini belirtelim. B D D C eşit. Onu kendisi belirtmiş zaten. Hemen onu katladığı şekilde de belirtebilir miyiz? Belirtiriz. Katladığı şekilde de belirtelim. Şimdi şu üçgeni tamamlayalım. A noktamız yine burada. Katlanmamış halini şuraya taşıyalım. Katlamamış halini şöyle taşımış olduk. Burası buraya eşittir. Neden? Katlandığı için burası tam simetri ekseni, B D simetri ekseni olur. O zaman bu uzunlukla da Evet. A B ile de A C birbirine eşittir. Şimdi burada şekilde görüldüğü gibi burada bir ne A üssü A üssü D B C. Burada bir deltoid oluşuyor arkadaşlar. Deltoid oluştuğu için bu açım doksan derecedir diyebilirim. Deltoidler birbirine dik keserler. Köş-, deltoidle köşegenler birbirini dik keser. Ben ne yazdım? Katlama yaptım değil mi? O zaman katlama yaptığıma göre daha önce söyledik, açım x ise burası x'tir. Aynı zamanda deltoid de burada açıortay oluşurdu. Burası da x'tir. Ve tamamı şurası A noktasıydı. A B A C eşit olduğu için bu açım da benim nedir? üç x'tir. Şimdi şurada bir dik üçgen oldu ve iç açı ölçüleri çıktı. O zaman burada doksan derece ise x artı üç x eşittir doksan olur. Buradan, buradan x'imiz kaç gelir? yirmi iki buçuk gelir. X'imiz yirmi iki buçuk gelir. X yirmi iki buçuk geldi. Bizden yalnız soruda ne, nereye istiyor? Alfayı mı istiyor? Alfa dediğim arkadaş buranın tamamı mıydı? Burası tamamı alfaydı. Alfa da neydi? iki x eşitti. iki x de ne olur buradan? kırk beş derece olur. Evet. Devam edelim sorularımıza. Evet. Güzel bir kenar orta dikmelerinin kullanımı sorusu. Bu soruyu çözmeden önce K'nın e, K noktasının özelliğini şöyle bir bahsedelim. K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktasıymış. Çok güzel. Peki kenar orta dikmelerin aslında bir kenarın üzerinde olması demek ne demek? Bunu artık özellik olarak da bu şekilde e, kullanabilirsiniz. O kenarı gören açı doksan derecedir demek. Hocam bunu nereden çıkarttınız? Bunu şuradan çıkarttım. Beraberce yazalım. Şimdi A B kenarı kenar orta dikmesini yazalım. Çizelim bak. K'dan geçecek şekilde çizdik. Çok güzel. Devam edelim. B C kenarının kenar orta dikmesini çizelim. Buralar kenar orta dikmeydi. Aynı şekilde buralar da kenar orta dikmeydi. Evet. Şimdi bakıyorum şu K noktasıyla B noktasını birleştirir isem, K noktasıyla B noktasını birleştirirsem burada ne oluşur? Aslında burada doksan derece gözüküyor. Nasıl? İkizkenarlıktan bu açıyla bu kenarla A K ile bu kenar eşit midir? E, yine aynı şekilde ikizkenarlıktan kenar orta dikme olduğu için bununla burası eşit midir? Bakın arkadaşlar ne demiştik? Bir üçgende şöyle bir eşitlik görürsek ne diyorduk? Karşısı doksan derecedir. Karşısı doksan derecedir. Çok güzel. Bunu bu şekilde belirttik. Açımızın doksan derece olduğunu gördük. Şimdi açımız doksan derece ise Hemen şeklimizi devam edelim. Burası yirmi beş derece ise burası altmış beş derece kalır. Neden? doksanı tamamlıyoruz iç açıları. Burası altmış beş derecedir. E burasıyla burası zaten ikizkenar. İkizkenar çıktı verilen ifadelerden. Burası altmış beş olur. E, x artı yüz otuz eşittir yüz seksen diyeceğiz. X'imiz buradan elli derece olur. Evet. Devam edelim çözümlerimize. Şimdi üç tane dikdörtgen verilmiş. Şekli, şeklimizde üç tane dikdörtgen mevcut. Buna göre buradaki açı, bu açım x derece, burası beta, burası teta. Hemen bakalım. Şimdi bakın şurada bir paralellik çizersem, şöyle bir paralellik alırsam. Öncelikle buradaki açım kaç derece oldu? X derece. Şimdi buradaki açıyı ben alfa beta cins teta özür dilerim teta ve beta cinsinden nasıl belirlerim? Bu açıyla bu açının toplamı, bakın neden? Devam ettirelim. Burası teta'ydı. Bu açıyla bu açının toplamı beta'ya eşittir. O zaman ben buradaki açıyı ne diye harflendiririm, ifadelendiririm? Beta eksi teta. Beta eksi teta. Burası da bakın tamam yüz seksendi değil mi? Burayı da yüz seksen eksi x olarak yazabilir miyim buradaki açıyı? Bu şekilde dikdörtgen olduğu için şu açının tamamı da doksan derece değil mi? O zaman hemen yazalım. Açılarımızı yerine yazalım. Burada ne var? Beta eksi teta. Beta eksi teta artı yüz seksen eksi x. Devam ediyorum. Eşitmiş doksan dereceye mi? Çok güzel. Buradan şu ifadeye bir bakalım. Bu ifadeden önce şurayı düzenleyelim. doksanı bu tarafa atalım. Teta ile de x öbür tarafa atalım. O zaman burada doksan artı beta eşittir x artı teta olur. E, x artı teta'yı da kendisi soruda vermiş özellik olarak. X artı teta da yüz kırk mıdır? O zaman doksan artı beta eşittir yüz kırk. doksanı bir tarafa atarsak betamız buradan elli derece olur. Betamız da buradan elli derece olduğu görülür. Devam edelim.
Evet. A D D C eşitmiş. A D D C eşitmiş. A B C üçgeninde burada doksan derece vermiş. Kendisi A B A D'ye dikmiş. Şu ifade önemli. A C'ye ben A birim dersem B D'ye iki A birim diyeceğim. Nasıl? Hemen yazalım. Burası A birim. O zaman tamamı, buranın tamamı iki A birim. iki A. Burada ben bakın muhteşem üçlüyü kullanacağım. Muhteşem üçlüyü çektim. Burası A ise burası A olur. O zaman muhteşem üçlüden dolayı bu uzunluğumda A derece A birim olur uzunluğu. Şimdi açıları yazmaya yazalım beraber. Bu açıma ben alfa dersem burası da alfa olur. Burası iki alfa olur. Burası iki alfa olur. Açılarımızı yazdık. Bu açıyı nereden bulacağız? Bu açıyı da şuradan. Bakın şu uzunlukla şu uzunluk eşit olduğu için buraya da alfa derece gelir. Burada oluşan iç, üçgenin iç açıları ölçülerini toplayalım. Kaç alfa burada? beş alfa. beş alfa eşittir yüz seksen. Alfa buradan otuz altı gelir. Bizden nereyi soruyor? D A C. D A C. Bizden alfayı soruyor zaten. Cevabımız da otuz altı olur. Yani burada bir muhteşem üçlü oluşturunca sorunun devamı gelecek. Şimdi son sorumuza bir bakalım. Güzel bir soru. Şurada karmaşık bir ifade vermiş. Bunu biraz daha düzenleyeceğiz aslında. Güzel bir soru. Güzel bir tekniği var. Çözüm tekniği var. Burası elli beş derece. Burası doksan derece. Başka yok. Verilmeyen bir şey yok. Şu ifade önemli. Bu ifadeyi bir düzenleyip yerine yazalım. Öncelikle bu ifadeyi nasıl düzenleriz? D B öbür tarafa atsam. Yani iki tane A D artı D B eşittir. iki tane A D artı D B eşittir. Ne diyeceğim? C D'ye. Hmm. C D'yi demek ki A D ve D B cinsinden yazabilirim. Şimdi burada bir tane A D birim var. Bir tane B D var. O zaman C D'ye eşitlemem için bir tane A D eksik mi? Gelin A C'yi simetri ekseni, A C uzunluğu simetri ekseni olarak alırsak, bunu bir A D birim kadar uzatırsak şöyle bir üçgen oluşur. A D birim kadar uzattık değil mi? Çok güzel. O zaman burada ne oldu? İkizkenar bir üçgen oluştu değil mi? Bakın dik ve tabanı ikiye bölmüş. O zaman ben buraları A D ifadelendirirsem şurası B olsun. C D ne olacak o zaman? Burası A, burası A olur. Şurası B. C D ne olacak? iki A artı B mi? iki A artı B. E, ikizkenar olduğu için burası da iki A artı B mi? Çok güzel. Şimdi burada oluşan büyük üçgene bakıyorum. Burası önemli. Bakın burada iki A artı B var. Burada da iki A artı B var. O zaman demek ki bu üçgen ikizkenar bir üçgen. Burası elli beş ise bunun tamamı elli beştir.
Bunun tamamı, buranın tamamı elli beştir. Buraya kaç derece kalır? yetmiş derece kalır. E yetmiş derece ise bu arada sorudan bizden ne istiyor? Bakalım. D C B açısı. D C B. Bizden şu açı istiyor. Hemen buradan açı bulmak çok kolay. Devam edelim. Burası yetmiş derece ise buradaki açı tamam, şuradaki açıya kaç kaldı? yirmi. E burada ikizkenar olduğu için açıortayı vardır. Burası da yirmidir. Tamam ne? kırk. Şurası kırk. Tamam kaçtı? elli beş. O zaman buradaki açıma kaç kaldı? on beş derece kaldı. O zaman benim buradaki D C B açım kaç dereceymiş? on beş derece oluyormuş.